Neden durmaz duvarlar yerli yerinde? Bu ayna neden kırık böyle? Gördüğüm kimin yüzü ayazında gecenin? Zaman bir toz bulutu, uğultuyla gelen, çığlıkları katmış önüne, ölümün ağırlığı çökmüş kentin yüzüne. Kesilen kol, ezilen beden, akan kan, yeniden harcını karar mı yıkılan hayatların? Acıların kökünden yarına bir filiz uzanır mı? Ağlar mı gözleri şafağın? Kızıllığını bir yorgan gibi atar mı üşüyenlerin üzerine? Isıtır mı avuçlarıyla yüreğini? Henüz yetim bebenin gözleri dehşetle bakan, hayalleri un ufak, enkaz çaresizliğini sağaltır mı yaradan? Al ellerimi, gözlerimi de, sesini kısma ölüme. Bu ölüm senin değil, kırma kanadını, soğuğu geçirme tenine. Var görülecek hesabın beton soğuğu yüzlerle, şafağına ömrünün, acının mührünü vuran ellerle. Var görülecek hesabın, unutma, çaredir bu yaraya.